Merhaba arkadaşlar, Başaran Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü sınıflar kesirler konusunu işleyeceğiz. Kesirler konusu oldukça önemli bir konu. üçüncü sınıfta karşınıza çıktı, dördüncü sınıfta tekrar görüyoruz. Bundan sonraki eğitim hayatınızda da bol bol karşınıza çıkacak ve gireceğiniz sınavlarda kesirler konusu sıkça karşılaştığınız bir konu olacak. Bunun için kesirler konusunu iyi öğrenmeniz, iyice kavramanız gerekiyor. İsterseniz vakit kaybetmeden kesirlerle alakalı çalışmamıza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar kesir kavramının ne olduğuna bakalım. Bunu iyice kavradıktan sonra kesirler konusuyla alakalı terimlerden bahsedelim ve bu terimlerin içeriğine iyice bakalım. Çünkü bu terimleri iyi kavramamız ileride bunlarla alakalı çıkacak olan soruların çözümünde bize yardımcı olacak. Kesir bir bütünün eş parçalarından birini ya da birkaçını ifade eden gösterim şekliymiş arkadaşlar. Peki gösterim demişken bir bakalım nasıl gösteriliyor bu kesirler? Arkadaşlar burada bir çizgi görüyorsunuz. Çizginin üzerinde bir sayı, altında da bir sayı var. Peki nedir bu çizginin adı? Nedir bu üstteki ve alttaki sayının anlamı dediğinizi duyar gibiyim. Hemen bakalım. Bu çizgiye kesir çizgisi adını veriyoruz. Aynı zamanda bir diğer adı da bölü çizgisidir arkadaşlar. Kesir çizgisinin üzerinde bir sayı var. Bu sayının adı pay, altındakine ise payda diyoruz. Peki nedir bu pay ve payda? Gelin vakit kaybetmeden hemen ona bakalım. Payda bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir diyor bize. Pay ise bu eş parçalardan kaç tanesinin alındığını ifade eder diyor arkadaşlar. Peki nedir tam olarak hocam, bununla alakalı bir örnek verebilir misiniz öğretmenim diyorsunuz biliyorum. Hemen bununla alakalı güzel bir örnek verelim ve yolumuza bu şekilde devam edelim. Bir gün eve geldiniz. Evde yiyecek bir şey bulamadınız. Canınız da şöyle güzel bir pizza çekti. Karışık, üzerinde sucuklu, kaşar peyniri vesaire, üzerine ketçabı mayonezi sıkayım şöyle güzel bir yiyeyim diye hayal ettiniz. Neyse ben fazla detaya girmeyeyim, başımıza iş açmayalım. Sanki benim de biraz acıkmış gibi bir halim var. Neyse devam edelim. Biz e, siparişinizi verdiniz. Pizzanız eve geldi. Pizzanızı bütün beklerken dört eş parçaya ayrılmış şekilde gördünüz kutusunu açınca. İşte değerli arkadaşlar, bu eş parçalara, bu eş parçaların tamamına biz payda diyoruz. Peki bunları yemeye başladınız ve bir dilimi yedikten sonra karnınız doydu. Pizzanızın çok doyurucu olduğunu fark ettiniz ve bu yediğimiz bir dilime ise biz pay adını veriyoruz. Tekrar kısaca özetleyelim. Payda bir bütün pizzanın kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir. Pay ise bu parçalardan kaç dilimini yediğimizi gösterir değerli arkadaşlar. Buradaki kesrimiz de aslında bunu gösteriyor bize. Pizzamız dört dilime ayrılmıştı. Biz bunun bir dilimini yedik. Yani pizzamızın dörtte birini yedik. Bunu modelle gösterecek olursak pizzamız Dikey ve yatay olmak üzere iki çizgiyle iki kesik daha, da hamlesiyle e, bölünmüş dört eş parçaya ayrılmış. Bu parçalardan bir tanesini de yemişiz diyoruz ve devam ediyoruz. Burada önemli bir uyarımız var arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bütünün eş parçalara ayrılmadığı durumlarda kesirlerden söz edemiyoruz kesinlikle. Şu iki örneğimizi incelediğimizde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bakın bir bütün dört eş parçaya ayrılmış, parçaların büyüklükleri birbirine eşit. Bu bir kesir ifadesidir. Ama ikinci örneğe baktığımızda iki büyük ve dört tane küçük dilimden oluşuyor. Biz burada bir kesirden söz edemeyiz arkadaşlar. Buna kesinlikle çok dikkat etmelisiniz. Bazı sorularda karşımıza çıkabiliyor çünkü. Kesirleri üçüncü sınıfta görmüştünüz ancak unutmuş olabilirsiniz. Kesirlerin iki şekilde okunuşu vardı arkadaşlar. Bir tanesi pay kısmından başlayarak okuma, ikincisi ise paydadan başlayarak okuma. Biz e, pay kısmından başlayarak okuma yaparken şöyle yapıyoruz. bir bölü dört şeklinde okuyoruz. Bu çizginin bölü çizgisi olduğunu az evvel söylemiştik. Yukarıdan aşağı okuma yaparken kesir çizgisine bölü adını veriyoruz ve bir bölü dört şeklinde okuyoruz. Payda kısmından başlayıp okuma yaparken ise şu şekilde oluyor. dörtte bir şeklinde okuyoruz arkadaşlar. E, paydadaki sayının yanına ta, te, da, de gibi ekler getirerek sonra da pay kısmındaki sayıyı söyleyerek okuyoruz. Şimdi üçüncü sınıfta kesirler konusunu gördüğünüzü söylemiştik. E, kesirler konusunda kesirleri okuma ve modelle göstermeyi görmüştünüz. Ama üzerinden epeyce zaman geçti. Unutmuş olduğunuz ihtimalini varsayarak bunlarla alakalı hazırlamış olduğum etkinliği yapalım ve ondan sonra yolumuza hızlı bir şekilde devam edelim isterseniz. Ha, şunu unuttuk. Hemen onu da bahsedelim. Bazı öğrenci arkadaşlarımız şunu unutabiliyorlar, karıştırabiliyorlar. Öğretmenim ben pay ve paydanın yerini karıştırıyorum. Bununla alakalı aklımda tutabilir, nasıl aklımda tutabilirim? Var mı bununla alakalı bir hikayeniz diye merak ediyor olabilirsiniz. Hemen kısa bir örnekle anlatalım. Payın üstte mi altta mı olduğunu karıştırıyorsunuz bazen. Değerli arkadaşlar, parka gitmeyi çok seviyorsunuz biliyorum. Parklarda arkadaşlarınızla oyun oynuyorsunuz. Parklarda salıncağa biniyorsunuz, tahterevalliye biniyorsunuz. İşte o tahterevallinin çalışma prensibini aklımıza getirelim. İki arkadaştan biri bu uca, diğeri ise bu uca oturuyor. Ağır olan arkadaş aşağıya çökerken hafif olan arkadaş ise tahterevallinin havaya kalkan ucunda kalıyor. E dolayısıyla bunu biz böyle düşünecek olursak pay üç harfli hafif yukarıya gidecek. Pay da beş harfli ağır olduğu için aşağıya gidecek diyerek bunların yerini de bu şekilde aklınızda tutabileceğinizi belirtmiş olalım. Şimdi etkinliğimize geçelim. Kesirlerin nasıl okunduğunu, nasıl yazıldığını gösteren kısa bir etkinlik yapalım.
Şimdi arkadaşlar bize etkinliğimiz diyor ki aşağıdaki kesirlerin okunuşlarını yazalım. Her iki okunuşunu da yazalım isterseniz daha iyi pekişsin değerli arkadaşlar. Şimdi kesrimiz verilmiş. Birinci kesrimizden başlayalım ve diyelim ki pay kısmından başlayarak okuyalım. Pay kısmında dört var görüyorsunuz. Hemen altta bölü çizgisi var ve onun altında da payda da yedi var. Biz paydan başlayarak okuyalım ve karşısına yazalım. Şöyle söyleyelim. dört bölü çizgisi, yukarıdan aşağıya okurken böyle yapıyorduk. dört bölü yedi. Peki, peki paydadan başlayıp okuma nasıldı? Hemen hatırlayalım. Paydada yedi var. Bölü çizgisine geldiğimizde aşağıdan yukarıya doğru okurken D, D, T, T'den hangisi uygunsa onu getiriyorduk. yedi D, payda da dört var. dört diyoruz ve dört bölü yedi ya da yedide dört şeklinde okuduğumuzu görüyoruz. Hemen geçelim vakit kaybetmeden ikinci kesrimize. İkinci kesrimizi pay kısmından başlayarak okuyalım. beş bölü dokuz diyoruz arkadaşlar. Hemen paydadan başlayarak okuma yapalım. dokuzda beş. Üçüncü kesrimize geçelim. Üçüncü kesrimizde pay kısmında on var. on bölü on üç şeklinde okuyoruz. Bir de paydadan başlayarak okuyalım bakalım. on üçte on diyoruz. Son kesrimizde yaparak yolumuza devam ediyoruz. Son kesrimizin pay kısmından başlanarak okunuşu yedi bölü sekiz. Paydadan başlayarak okuyacak olursak sekizde yedi şeklinde okumalarımızı gerçekleştiriyoruz. Ama bazı sorularda bize okunuşları verilip kesirleri yazmamız isteniyor. Bu tip durumlarda karıştırabiliyoruz. Verilen okunuş pay kısmından başlayarak mı okunuş yoksa paydadan başlayarak okunuş şekli mi? Bunu tam anlayamayabiliyoruz ve bu yüzden hatalar yapabiliyoruz. Hemen vakit kaybetmeden bunları da bir yapalım bakalım. üç bölü dokuz. Değerli arkadaşlar, bölü sözcüğü kullanılmış okunuşunda görüyor musunuz? Peki biz bölü kelimesini nereden başlayıp okurken kullanıyorduk? Tabii ki pay kısmından başlarken kullanıyorduk. Dolayısıyla biz de pay kısmından başlayacağız yazmaya.
üç bölü dokuz. İşte bu kadar. Bir sonrakine gelelim. beşte iki. Görüyorsunuz T dediğine göre dolayısıyla bu paydadan başlamış. Paydaya beş yazıyoruz. Paya iki yazıyoruz. Üçüncü okunuşumuza gelelim. yedide beş diyor. Yine aynı şekilde D ekini kullanmış. Dolayısıyla bu da paydadan başlayarak okunmuş. yedide beş demişti. Bir sonrakine geldik değerli arkadaşlar. Bölü çizgimizi oluşturalım. on bölü iki dedi. Evet, bölü dediğine göre pay kısmından başlamış okumaya. on bölü on iki dedik ve devam ediyoruz. sekizde bir, yine dikkat edelim. D kullanmış. Dolayısıyla paydadan başlamış. sekizde bir. Sonuncu okunuşumuzu yapıyoruz ve etkinliğimizi sonlandırıyoruz. Sonuncu okunuşumuz on beşte dokuz demiş. Yine T kullanmış. Dolayısıyla paydadan başlamış okumaya. on beşte dokuz diyoruz ve okunuşumuzu doğru bir şekilde tamamlamış oluyoruz değerli arkadaşlar. Kesirler konusuna böyle bir başlangıç yapmış olduk. Bundan sonraki videomuzda birim kesirden bahsedeceğiz. Kesir türlerinden bahsedeceğiz. Yavaş yavaş e, kesirlerle alakalı olan bütün bilgileri edindikten sonra son olarak kesir problemleriyle kesirler konusunu sonlandıracağız. Sonraki videoları da takip etmeyi, dikkatli bir şekilde izlemeyi ve bunlarla alakalı etkinlik yapmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.